Aynen aşurede olduğu gibi bu toplumun mayasında bir arada yaşamak, hoşgörü içinde yaşamak, birbirini sevmek, birbirine iyi gözle bakmak, komşuluk yapmak, ticaret yapmak, yaşamın içinde olmak gibi kavramlarımız var. Bunlara sığınacağız. Tabii bu dayanışma ve paylaşma duygusu içerisinde özellikle her cana, her yaşayana kıymet vermek gibi geleneklerimiz, göreneklerimiz, adetlerimiz var. Ve bizim kültürümüz her zaman bu güzel duyguları, bu güzel ilişkileri birbirimize öğütler. Birbirimize bu öğütlerle baktığımızda gerçekten milletçe, toplum olarak çok az hata yaparız. Tabii özellikle bu güzel öğütleri dinlemeyenleri, hatta dinimizin öldürmeyin emrine bile uymayanları tarih boyunca yaşadık, gördük. Özellikle bütün bu tavsiyelere inancımızın iyi dileklerine, iyi emirlerine rağmen zalim olmayı tercih edenleri ve Kerbela'yı asla unutmayacağız. Bunu bileceğiz, bu zalimliği bileceğiz, bu katliamları bileceğiz. Bileceğiz ama aynı zamanda o yaşananlardan da derin bir ibret alacağız. İbret alacağız ve hep birlikte yaşamanın, mutluluğun, huzurun, barışın, dayanışmanın mücadelecisi ve neferleri olacağız.